Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Monstera deliciosa, diğer adıyla deve tabanı bitkisi bakımını anlatacağım. Arkadaşlar, yeni bir bitkiyle evinize geldiğinizde önce bitkinizi diğer bitkilerden mutlaka mutlaka bir süre izole edin. Bitkiye hemen su vermeyin. Bir süre gözlemleyin ve iyice kurumasını bekleyin. Sonrasında gene benim naçizane tavsiyem, toprağın iyice kurumasını bekledikten sonra toprak değişimi yapabilirsiniz. Neden? Böylece bitkiniz saksısından kalıp şekline çıkacak ve bu durumda köklere de zarar vermemiş olacaksınız. Onlara yeni iklimlerine alışması için zaman tanıyın. Baktığınız birkaç yaprağı sararabilir. Hemen endişelenmeyin. Yaprakları sarardı diye sakın su vermeyin. Bu daha fazla kök çürümesine yol açar. Birkaç yaprağı sararıp solabilir. Onu da kopartıp atabilirsiniz. Şimdi bitkinizi eve ilk getirdiğinizde üretim saksısının altına mutlaka bakın. Kökler saksının dibinden çıkıyorsa artık bitkinin saksı değişimi zamanı gelmiş demektir. Aynı şekilde üstüne de baktığınızda burada kökler yok ama artık bu saksının değişmesi gerektiğini çok net bir şekilde bitkinin saksıya sığmamasından anlayabiliyoruz. Bir ya da iki boy büyük saksıya dikmeniz lazım. Deve tabanı söz konusu olduğunda kökleri çok hızlı büyüyen bir bitki olduğu için eve geldikten sonra bitkiniz üretim saksısındaysa ve içine sığmadığını düşünüyorsanız toprak iyice kuruduğunda değişim yapmalısınız. Arkadaşlar, şimdi diyelim ki kontrol ettiniz ve bitkinin mevcut saksısına gayet uygun olduğuna karar verdiniz. Ama içerisindeki toprağı mutlaka değiştirin. Çünkü satın aldığınız yerden herhangi bir hastalığı evinize getirmiş olabilirsiniz. Herhangi bir haşere, bir böcek vesaire gelmiş olabilir. Üretim saksısında mutlaka içini iyice temizleyin. Sonra yeni toprak karışımınızla beraber üretim saksısına geri dikebilirsiniz. En çok yapılan hatalardan bir tanesi de bitkiyi hak ettiğinden çok daha fazla büyük bir saksıya dikmek. Bunu yaptığımızda bitkinin kökleri saksının en dibine ulaşamıyor ve oradaki fazla suyu çekemiyor. Böylelikle ne olmuş oluyor? Toprakta su kalmış oluyor ve bu kökleri de çürütebilir. Aynı zamanda sirke sineği gibi haşerelere de yol açabilir. Yeni toprağa diktiğinizde ise onları biraz daha cesaretlendirmek için köklere zarar vermeden gevşeterek açın ki kökler saksılarında rahatça büyüyebilsinler. Bazen kökler birbirine dolanmış olabiliyor. Onu da suda bekletip toprağın çözülmesine yardımcı olabilirsiniz. Bitkinizi terakota bir saksıya dikeceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi bu terakota bir saksı. Nasıl terlediğini görüyorsunuz. Yüzeyinde ıslaklıklar var.
Geçirgenliği çok yüksek, hava geçirgenliği ve ıslak. Yani bu ne demek? Siz bunu suladığınızda çok kısa bir süre sonra su saksının duvarlarından geçip havayla temas edip çok kısa bir sürede tekrar kurumaya tutuyor. Ve burada görüyorsunuz bakın sudaki lekeleri, terakota saksılar bir şekilde içerisindekileri dışarı atıyor. İster terakota ister plastik olsun saksınızın dibi mutlaka delikli olmalı. Saksının boyutu ise köklerin fazlasıyla rahat sığacağı genişlikte olması lazım. Bunun gibi bir plastik saksı da kullanacaksınız eğer. Kuruması diğerlerine göre zaman alacaktır ve terakota türlerine göre daha az frekansta sulamanız gerekmektedir. Plastikten de hoşlanmıyorsanız bunu dekoratif olarak böyle bir kovanın içine veya sepetin içine, hasır bir şeyin içine koyabilirsiniz. Şimdi toprak çeşitlerine baktığımızda satın aldığınız bir torfa da dikebilirsiniz. Fakat bitkiniz için ideal bir toprak olmasını ve sağlıklı gelişmesini istiyorsanız ben şu karışımı öneririm. 4'te 1 oranında vermikülit, 4'te 1 oranında perlit, şu gördüğünüz beyaz topçuklar, kokopit yani daha böyle organik bir torf ve 4'te 1 oranında da torf koyabilirsiniz. Yani her birini eşit ölçüde, böylelikle çok sağlıklı ve dengeli bir toprak karışımı elde etmiş olacaksınız. Bütün egzotik bitkilerde olduğu gibi monsteralarda da aynı prensip geçerlidir. Direkt camın önünü sevmezler, direkt güneş almayı istemezler. Aydınlık ortamları çok severler ve büyümesi, gelişimi tamamen aydınlık ortamın derecesiyle doğru orantılıdır. Diğer bir konu ise evin içinde bitkilerinizi kaloriferlerden ve direkt pencere önlerinden mutlaka uzak tutun. Hani nasıl kaloriferler sizin evinizde kurutuyorsa bitkiyi de kurutacaktır. Ayrıca mutlaka her hafta bitkinizin yönünü 180 derece döndürmeniz gerekiyor ki bitkiniz dengeli, her yerinden eşit bir şekilde büyüsün. Ve şunu da belirtmek isterim. Zaman zaman monsteranızın yaprak uçları sararabilir, kuruyabilir. Yani o hafta tatile gitmişsinizdir, eviniz havasız kalmıştır ya da evin derecesi bir anda değişmiştir. Belki de az su verdiniz ya da fazla su verdiniz. Hemen endişe edip de bitkinize daha fazla sakın su vermeyin. Bunun daha fazla çürümesine neden olur. Sulama ile ilgili standart bir formül vermek yanlış olur. Kullandığınız saksının büyüklüğü, kullandığınız toprağın cinsi, evin cephesi hepsi buna etki eden faktörler arasında yer alır. Peki ne sıklıkta su ihtiyacı olduğunu nasıl anlarsınız? Monsteralar suyu severler ama suyun içinde de oturmak istemezler. O yüzden iki sulama arasında mutlaka toprağın kurumasını, bakın bu toprak kurumuş bir toprak, bekleyin. Ama şimdi toprağın üstü kupkuru gözükebilir fakat alt kısmı kurumamış olabilir. Bunu ölçmek için parmağınızın ikinci işaret boğumuna kadar toprağın içine sokup nemi ölçebilirsiniz ve bunu farklı yerlerden mutlaka yapmanız gerekiyor. Tabii çok büyük saksılarda bu kadar derine parmağınızı sokamayacağınız için bir nem ölçer kullanabilirsiniz. Bunu böyle sapladığınızda dibine, bakın normal diyor. Farklı yerlerinden sapladığınızda wet artı diyor, yani ıslak.
Sulamayı mutlaka sabahları yapın. Çünkü gün içerisinde ortam sıcaklığıyla bitki suyunu emecek. Suyun fazlası da buharlaşacak. Saksı bitkilerinin solup yaprağını dökmesinin ve ölmesinin en önemli nedeni fazla sulamadır. Aşırı sulama bitkilerin köklerini çürüttüğünden yaprakları dökülür. Suladıktan sonra saksı tabağından akan fazla suyu da dökmeniz lazım. Yoksa bitkinizin dibi ıslak kalır ve kökler çürür. Monstera'nın yapraklarını solar paneli gibi düşünün. Kirli ise alması gereken güneş ışığını alamaz. Yapraklarını evin toz alma durumuna göre düzenli olarak nemli bir bezle nazikçe silin. Monstera'nızı nemlendirmek istiyorsanız fısfıslayabilirsiniz. Fısfıslama işlemini mutlaka sabahları yapmanızda fayda var. Çünkü gün içerisinde hava akımları ile beraber de kuruma olacaktır. Yoksa aksi takdirde kapalı ortamlarda mantar gibi çeşitli hastalıklara davetiye çıkartmış olabilirsiniz. Monstera'nıza destek çubuğu takıp takmamak tamamen kişisel bir karar aslında. Peki neden böyle diyorum? Çünkü eğer geniş bir eviniz varsa ve onun böyle yayılarak büyümesini istiyorsanız tabii ki destek çubuğu takmayın. Ama yukarı doğru ve daha derli toplu olmasını istiyorsanız da mutlaka destek çubuğu takmanızı öneririm. Monsteralar kışın minimum 10 derece sıcaklığa kadar tolere edebilir ama bu durum tabii ki onların gelişimlerini olumsuz yönde etkiler. O yüzden siz nasıl kendi evinizi rahat edeceğiniz bir sıcaklık derecesinde tutuyorsunuz. Bu da 20 derece ve üzeri diyelim. Onlar da aslında sizin sevdiğiniz dereceyi severler ve nemi de severler. Hava kökleri ne yapacağınız tamamen size kalmış. İsterseniz toprağın içine bu şekilde geri sokabilirsiniz veya onların fazla uzunsa kesebilirsiniz. Kesmenizde bir zarar yok çünkü ev ortamına baktığımızda üst yapraklar besinsiz kalmayacak. Bu hava köklerinin temel görevi de üst yaprakların besinsiz kalmamasını sağlamaktır. Kuruyan hava köklerinin uçlarını mutlaka budamanız gerekiyor. Toprağa da batırabilirsiniz. Hava kökü üzerinde de kökler görüyorsunuz. Yani bitki ihtiyaç duyduğunda bu kökleri de uzatabiliyor. Ve unutmayalım ki bitki ne kadar çok köklenirse o kadar çok mükemmel gelişir. O yüzden de bu hava köklerini kesmemenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi bitki zamanla saksı toprağındaki besin ve mineralleri tüketiyor. Haliyle dışarıdan takviye yapmak gerekiyor. Sıvı besin takviyesini Mart-Kasım ayları aralığında yapmalısınız. Kışın besin takviyesi yapmayın. Bitkileri dinlenmeleri için zaman verin. Sıvı besinlerin arkalarını mutlaka okuyun. Genelde bakın burada göreceğiniz gibi 1 litreye bir kapak, 2 litreye daha büyük kapağın hepsini öneriyor. Lütfen fazlasını vermeyin. Mümkünse azını verin. Bitkiyi yakmayın. Çoğunlukla 1 litreye bir kapak öneriliyor. Bunda da sadece bir tane bitkiye değil 12'şer santimlik 8-10 saksıya bölerek verebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma üye olmayı unutmayın. Like butonuna da basarsanız çok sevinirim.